Bugün odamı tanıtacağım size. Jinekolojik bir oda nasıl olur, içinde neler olur, neler yapıyoruz? Benim her gün içinde olduğum ama çoğu kadının aslında korkulu rüyası. Nedir o? Jinekolojik masa, jinekolojik muayene nasıl olur, neleri kullanıyoruz? Bu gördüğünüz normalde rutin e, muayene için kullandığımız sedye ama aynı zamanda ayakları çıktığında bir çatal haline alınıyor. İşte o korktuğumuz çatal öyküsü dediğimiz olay bu. Peki neden biz bunu bu şekilde kullanıyoruz? Kadının genital bölgesini görebilmemiz amaçlı ayaklarını açıp poposunu ucuna getirdiğinde biz genital bölgeyi tam anlamıyla görebiliyoruz. Kadınlar zaten bu konuda çok çekindiği için, e, kapamaya yatkın oldukları için, istemsiz olarak bacaklarını kapattıkları için bu muayenenin ideal bir şekilde yapılabilmesi için e, çatal dediğimiz yani jinekolojik masa e, uygun pozisyonu vermemizi sağlıyor. Peki neler yapıyoruz biz bu masada? Öncelikle rutin jinekolojik muayenede spekulum dediğimiz, diğer adıyla kaşık denilen aslında, ki bunun ucuna mutlaka jel sürüyoruz. Çünkü e, kadın hazırlanmamış bir şekilde korku içinde bu masaya yatıyor. Bir anda e, tabii ki çok mantıklı değil. Yani hani e, sonuçta vajinasına bir alet sokuyoruz. O yüzden mutlaka biz bunu lubrikant yani kayganlaştırıcı jelle öncelikle destekliyoruz. Ondan sonra genital bölgenin kenar ve iç kısımlarına sürüyoruz. Hazır hale geldiğinde vajende ilerliyoruz. İçeriye yerleştirdikten sonra rahim ağzına geldiğimizde bunu açıyoruz. Spekulum dediğimiz olay bu. Ondan sonrasında da yeterince açıklığı elde ettiğimizde sabitliyoruz ve vajen içinde herhangi bir sıkıntı var mı? Bir kanama odağı var mı? Rahim ağzında bir lezyon var mı? Bir polip ya da bilmemiz gereken başka bir şey var mı? Bunu görmüş oluyoruz. Kaşık dediğimiz olay bu. Çatal dediğimiz olay da yine jinekolojik muayene. Peki başka neler yapıyoruz bu anlamda? Simir, özellikle kadınların çok bildiği bir muayene yöntemi. Bu bir simir fırçası. Yine spekulumu taktıktan sonra rahim ağzını, serviksi tam gözlemlerken o noktada simir çubuğumuzu da mutlaka açıyoruz. Simir korkulacak bir işlem değil. Spekulumu taktıktan sonra aslında çok kolay gerisi. Sadece rahim ağzından, şöyle düşünürsek rahim ağzını, şöyle sürüntü örneği alıyoruz biz. Yine H P V almak istersek onu da aynı şekilde Kotes adı altında hem H P V'yi hem simiri yine bu fırçayla alabiliyoruz. Özel bir solüsyonda karıştırıp yine bunu patolojiye incelemeye gönderiyoruz. Aslında bu kadar basit bir yöntem. Bunlar yine bizim vajinal kültür çubuklarımız. Aslında kulak çubuğu gibi Pamuk e, pamuklu çubuk şeklinde. Hani hiç korkulacak bir şey yok. Yine e, şey yapıldıktan sonra, spekulum takıldıktan sonra biz rahim ağzından, tam olarak rahim ağzından olan akıntıdan ve rahim ağzından örnek almış oluyoruz. O kadar. Ondan sonra yine içinden çıkan kendi kutusuna koyuyoruz. Kapatıyoruz ve gönderiyoruz. Olay bundan ibaret. Ee, bilinmesi adına önemli çünkü insan bilmediği şeylerden korkuyor. Eskiden daha çok metal spekulumlar kullanılıyordu. Şimdi daha pratik olarak tek kullanımlık e, plastik e, spekulumları kullanıyoruz. Peki başka neler yapıyoruz? Gebe takibi ve jinekolojik muayene olayımız var. Ultrasonla yapıyoruz. Herkese ultrason şart mıdır? Ee, biz kontrol amaçlı mutlaka bakarız ama hani bazen sadece genital bölgede oluyor sıkıntısı. Ee, o zaman gerekmeyebiliyor ama rutin kullanımda her kadının jinekolojik muayenede mutlaka senede bir de olsa bir ultrasona girmesinde fayda var. Çünkü dışarıyı görebilir ama içeride ne olduğunu bilemeyiz. Yani herhangi bir kist, miyom, anormal bir şey olup olmadığını anlamak için önemli. Kadın cinsel olarak aktifse eğer vajinal probu kullanıyoruz. E, vajenden giriyoruz. Bu her kişi için ayrı. Önce e, yine bir lubrikantımızı döküyoruz. Üzerine yine kondomumuzu mutlaka geçiriyoruz. Her kadın için ayrı sterilliği taşıması için aslında burada olayımız. Üzerinden geçirdim. Tabii ki bu işi hastada yaparken mutlaka her hasta için ayrı eldiven kullanıyoruz ve üzerine yine e, jelimizi döküyoruz ve vajenden içeriye e, girdiğimizde rahimi ve e, yumurtalıkları görebiliyoruz. Bunun dışında neler yapıyoruz? Bu iki D probumuz rutin, e, alttan muayene olamayanlar için ya da üstten de bakmak istediğimizde kullandığımız jinekolojik vakalarda, gebeliğin yine ilk trimesterlerinde özellikle kullandığımız iki D probu. Peki bu ne? Gebelerin bunu daha çok iyi biliyorlar. Bu bebeği dört D, dört boyutlu görmek için, renkli ultrasonda görmek için kullandığımız diğer prob. Yani gebelik e, jinekolojik oda aslında o kadar da ürkünç bir şey değil. Neler olduğunu bildikten sonra o kadar da korkutucu değil diye düşünüyorum.